Allah gebertsin seni. Anne! Anne! Anne!
Kızınıza bir şey söyler misiniz Fatma Hanım?
Çocuğum bana emanet olsun. Başka bir şey istemiyorum.
bin dokuz yüz doksan beş yılının yirmi üç Temmuz Cuma günü Kemerburgaz Ormanı'nın kuytularında ürkütücü bir sessizliğin ortasında bir ceset bulundu. Kimdi bu talihsiz adam ve onu soğukkanlılıkla öldürüp bir çuvala atan cani kimdi? Eyüp Jandarma Komutanlığı'na bağlı ekipler olay yerine hızla intikal etti. İlk incelemelerde cesedin Teşvikiye'de bir apartmanda kapıcılık yapan Turan Kütük'e ait olduğu tespit edildi. Ancak asıl şok edici olan adamın cebinden çıkan bir kağıt parçasıydı. Üzerinde yalnızca bir isim ve bir telefon numarası yazıyordu. Mustafa Akkaya. Bu isim cinayetin ardındaki sis perdesini aralayacak en kritik anahtardı. Polis derhal Mustafa Akkaya'ya ulaşmıştı. Olay yerine çağrılan Mustafa yirmi bir Temmuz gecesini Turan Kütük ile birlikte geçirdiğini ancak ondan sonra bir daha görmediğini iddia ediyordu. Yüzünde şaşkınlık, sesinde derin bir üzüntü vardı. Ancak gözler bazen ağızdan çıkan kelimeleri yalanlarlar.
Mümkün değil. Benim çocukluk arkadaşım. Ben, beni onu kardeşi kadar, o beni kardeşi kadar sever. Ben onu kardeşim kadar severdim.
Daha da ilginci Turan Kütük ve Mustafa Akkaya'nın uzun yıllara dayanan dostluklarıydı. Aynı mahallede büyümüş, aynı sofrayı paylaşmış,
Eve gelmediği günler dahi beyim telefon ederdi. Gel sensiz yemek yemiyoruz, yemeğimizi yiyelim, seni bekliyoruz.
aynı sırları saklamışlardı. Peki ne olmuştu da bu dostluk ölümle noktalanmıştı? Soruşturma ilerledikçe düğümler çözülmeye başlamıştı. Mustafa Akkaya arkadaşı Turan Kütük'ün cenaze töreninde de gözyaşlarına boğulmuştu. Ancak cenazenin hemen ardından apar topar İstanbul'u terk etmiş ve Tokat'a gitmişti. Sadece ailesini görmek için mi gitmişti yoksa kaçmak için mi? Polis soruşturmayı derinleştirmişti. Komşuların ifadeleri cinayetin seyrini değiştirdi. Olay günü Turan Kütük, eşi Fatma Kütük ve Mustafa Akkaya'nın apartmandan birlikte çıktıkları görülmüştü. Üçü de aynı araca binmiş ve gayet keyifli bir şekilde uzaklaşmışlardı. Oysa Turan Kütük bunu bir piknik gezisi sanıyordu. Karısıyla ve en yakın dostuyla güzel bir gün geçireceğini düşünüyordu. Ancak gerçekte kendi ölümüne doğru adım adım ilerliyordu. Turan Bey, eşi Fatma'nın ve arkadaşı Mustafa Akkaya'nın rahat tavırlarından rahatsız olmuştu. Ama zihnine üşüşen kötü düşünceleri hızla savurmuştu. Piknik alanına geldiklerinde çilingir sofrası kuruldu. Rakılar içildi, kahkahalar yükseldi. Fakat bu neşeli sahnenin içinde Turan Kütük'ün huzursuzluğu gitgide artıyordu. İçinde tarif edemediği bir sıkıntı vardı.
Gün batarken hava serinlemeye başladığında Turan Kütük eve dönmek istediğini söyledi.
Eve götür beyim diyordu ben, eve götür. İşte içek de gidek, bitsin de gidek, hep böyle konuştuk.
Evet.
Buradan işte dedim ki, ne dedim hemen gideceğiz eve dedim, biraz gezelim dedim.
Evet.
Mustafa abi de buradan bindik işte, bezi filan burada unutmuşum ben. Altımızdaki bezi. Öylece gitmişik, çıktık işte biraz gezdik yol boyu, gezdirdi bu. Beyim uyuyordu işte, gezdik. Geri bu tarafa doğru geldik. Bu tarafa girdi. Niye giriyor Mustafa abi dedim, bezi filan alırız dedi. Ondan geçtik işte o tarafa doğru sürdü Mustafa abi arabayı. Ben dedim bir tuvalete gireyim, gideyim dedim.
Toparlandılar. Arabaya doğru yürümeye başladılar. Ancak Fatma Kütük bir bahaneyle yanlarından ayrıldı. Turan Kütük arkasından bakarken içini kemiren o huzursuzluğun sebebini anlayamıyordu.
Beyim arabanın önünde oturuyordu, beyim yoktu. Ama bir de baktım böyle buralarda yatıyor bir yerde işte. Böyle bir yerlerde yatıyor. Yatıyordu böyle. Bıçağı işte kendime saplayacaktım. Mustafa tuttu bilami. Ben böyle attım o tarafa doğru.
Sonrasında ne olduysa o an oldu. Ormanın kuytuluklarında gölgelerin içinde ölüm pusuda bekliyordu. Fatma Kütük polis sorgusunda çelişkili ifadeler veriyordu. Önce bir şeyler unuttuğunu söyleyerek uzaklaştığını anlatmış, sonra yanlarında olmadığını iddia etmişti.
O gün ben o bezi almaya gidince geri geldim ki işte tartışmışlar, bilmiyorum.
Neden tartışmışlar?
Hiç bilmiyorum ben.
Sebep ne?
Gerçek adım adım gün yüzüne çıkıyordu.
Senin karın, benim karımla ilişkin var. Ben yok diyordum. O var diyordu. Halen o tartışmanın için, içindeydi.
Sürekli bunları söylüyor.
Bana küfrediyordu. Ananı bacını bilmem ne yaparım. Ananı avradını bilmem ne yaparım. Sonra bıçak elime geçti. Bıçağla vurdum. Nasıl vurduğumu da bilmiyorum.
Neresine vurdu?
Nasıl vurduğumu bilmiyorum. Hatırlamıyorum.
Hiçbir şey yoktu. Ama benim nikahlı karım değil, sanki onun nikahlı karısısın. Bunu diyordu birkaç sefer.
Tokat'a kaçan Mustafa Akkaya döner dönmez yakalandı ve sonunda her şeyi itiraf etti. Gözyaşları içinde büyük bir vicdan azabıyla itiraf etti.
Çok pişmanım. Ufacık bir şeyden, ufacık bir şeyden işi büyüttü.
Turan Kütük'ü öldüren oydu. Ama neden? Bir insan en yakın dostunu nasıl öldürebilirdi? Gerçek buz gibi soğuktu. Fatma Kütük hem kocasını hem de Mustafa Akkaya'yı sevdiğini söylüyordu. Ama gerçekten sevgi miydi bu?
Seviyordum, onu da seviyordum.
Yoksa bir insanın aklını, mantığını, vicdanını kör eden bir tutku mu?
Ben, kocam evde olduğu sürece rahat gelip gidebiliyordu.
Kocam böyle oldu, ben çok üzüldüm aslında. Yani şimdi ben onu göremeyeceğim, şey hani gelemez evime. Öldürdükten sonra öldürmese daha rahat gelip gidebiliyordu.
Olayın en acı tarafı bu yasak aşkın iki aileyi paramparça etmiş olmasıydı. Altı küçük çocuk babasız, bir adam en yakın dostunun katili, bir kadın ise yıkılan hayatının enkazında ne yapacağını bilemez haldeydi.
on dokuz senedir yaşadık ama yani iki üç sefer bir birlikte olmuşumuz vardır.
Eyüp Adliyesi'ne getirilen Mustafa Akkaya ve Fatma Kütük birbirlerinden uzak durmaya çalışıyordu. Ancak gerçekler kaçınılmazdı. Kızları Sevgi Kütük babasının katiline lanetler yağdırıyordu.
Allah gebersin seni.
Annesine duyduğu öfke mahkeme salonunun soğuk duvarlarında yankılanıyordu.
Kızınıza bir şey söyler misiniz Fatma Hanım?
Çocuğum bana emanet olsun, başka bir şey istemiyorum.
Sevgi sandıkları şey ihanet ve kanla yoğrulmuş bir trajediye dönüşmüştü. Mantık ve sağduyu kaybolduğunda gözler kararır ve sonunda herkes kaybeder. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.